Herkese selam. Bugün birlikte Kore kozmetik konuşacağız. Yepyeni aldığım bu ürünlerin hepsini sizle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Korendy'den verdiğim sipariş sonunda elime ulaştı. Şu anda yüzümde çok fazla makyaj yok. Sadece göz altımı kapattım, rimel sürdüm ve ruj sürdüm. Gerçekten bayağı makyaj yokmuş. Ben bu ürünleri tam bir haftadır kullanıyorum geldiğinden beri ve sizlere en dürüst yorumlarımı aktarmak istiyorum. Çünkü ürünlerle ilgili söyleyeceğim çok fazla şey var. Cilt bakım rutini sıralamama göre gitmek istiyorum ürünlerde. Çünkü tam bir rutin oluşturacak şekilde alışveriş yaptım. İlk ürünüm Numbuzin markasının bu temizleme yağı. Hem makyaj çıkarmada hem de gözenekleri temizlemede çok iyi bir ürün olduğunu söylüyorlardı. Bu tamamen yağ formda bir ürün. Hatta şu an kapağından birazcık sızmalar yapmış. Kutularını da bilerek atmadım. Size üstünden okuyacağım çünkü. Siyah nokta ve geniş gözenek görünümünde engellemeye yardımcı olur diyor. Ürünle ilgili ilk deneyimim şöyle. Gözlerimi birazcık yaktı aslında. Yine de makyaj çıkarma performansı benim beklediğimden daha üst düzey çıktı. Elime böyle iki pompa falan alıyorum, sürüyorum. Anında o göz makyajımın parçalandığını gözümde hissediyorum. Ve ürünü yıkadığımda geriye hiçbir şey kalmıyor makyaja dair. Bu açıdan sevdim. Yani makyaj çıkarmada hiçbir sorun yaşamadım. Ama göz yakması özellikle yağ bazlı temizleyicilerde benim çok fazla karşıma çıkan bir sıkıntı. Bunu da nasıl aşacağım bilmiyorum. Şimdiye kadar hiçbir yağ bazlı temizleyici benim gözümü yakmadan makyajımı çıkartmadı. Olsun diyorum. Yine ben bitene kadar kullanmaya devam edeceğim. Siyah noktalar üzerinde henüz bir iyi ya da kötü değerlendirme yapamayacağım. Çünkü bir hafta oldu sadece kullanmaya başlayalı. Ama gözenekleri derinlemesine temizlemekte yardımcı olduğunu düşünüyorum. Sadece bununla temizlemek bile, yani eğer jel bazlı bir temizleyiciye ulaşabilecek durumda değilsem sadece bununla temizlemek gayet yeterli olur. Çünkü yüzümü kuruladıktan sonra da böyle gayet pamuksu bir his bıraktığını söyleyebilirim. Numbuzin markası da ülkemize yeni gelmiş bu arada. Ürünlerinde o yüzden şu anda bir indirim de var. Eğer merak ediyorsanız hemen girip Korendy'den kontrol edebilirsiniz. Gelelim cilt bakım rutinimin ikinci adımına. Jel bazlı temizleyici. Bu da Kaine markasının, ambalajı falan çok şık, böyle aşırı basic duruyor. Bunun içeriğini ben çok beğenmiştim. Hemen söylüyorum. yüzde beş biberiye yaprağı özü, salisilik asit ve brokoli, ıspanak gibi yeşil bitki özleriyle gözenekleri arındırır. Kuruluk hissi olmaksızın cildi nemli hissetmesini sağlar ve yumuşak nazik temizlik rutini sunar demiş. İçinde yeşil yapraklı şeyler olduğu o kadar belli ki. Ben azıcık şöyle sıkıp kıvamını göstermek istiyorum. Bu arada temizliği yaparken sadece bir pompası çok yeterli oluyor.
Ve kokusu acayip bir şey ya. Böyle yeşil yeşil bir şeyler olduğu o kadar belli ki. Ben kokusuna bayıldım. Hemen de zaten böyle köpürmeye başladı bile. Temizlik jeli on numara. İyi ki almışım diyorum. Aşırı ferah hissettiriyor. Yüzüme bir pompasıyla köpürtüyorum, yıkıyorum. O verdiği soğukluk hissine bayıldım. Ama arkasında söylediği cildi hani kurutmadan temizler kısmı birazcık doğru değil. Çünkü benim cildim hemen gerginleşmeye başladı yüzümü kuruladıktan sonra. Yine de çok beğendiğim bir ürün. Hatta böyle ilk bir haftada bile mesela benim şurada bir sivilcem vardı ve bu kistik bir sivilceydi. Büyüktü bayağı. İçi de doluydu. Ama üç dört günde bu sivilce geçti. Artık bu keramet bu ürünlerden hangisinde bilmiyorum. Şimdi sırada TikTok'ta viral olmuş bir ürün var. Ben bu ürünle ilgili o kadar çok video gördüm ki. İşte cam cilt isteyenler mutlaka bunu kullansın. Cilde kalıcı beyazlık veriyor. Kore efekt, zart zurt, çalkalamadan kullanmayın tabii ki. I'm From markasının Rice tonerini aldım. Bu pirinç özlü bir tonik ama bildiğimiz diğer tonikler gibi hani böyle asitli bir yapıda değil. Daha çok cildi rahatlatmaya, nemlendirmeye ve parlatmaya yönelik bir tonik. Zaten aydınlatıcı tonik olarak geçiyor. Parlak ve canlı görünüm için olduğunu söylüyor. Ben otuz milimlik şöyle bir deneme boyunu almak istedim önce. Çünkü cildimin iyi anlaşıp anlaşmayacağını bilmediğim bir üründü. TikTok şişirmesi de olabilir diye düşündüm açıkçası. Çünkü ne zaman TikTok'ta böyle aşırı beğenilen, herkesin övdüğü bir ürünü görsem ve gidip alsam o ürün bana iyi gelmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum sizde de durum böyle mi? O yüzden ben küçüğünü tercih ettim. Ama bu ürün şişirme değilmiş. Ben bunu anladım. Şöyle şöyle uyguluyorum. Çünkü pamuğa aldığımda iyi hissettirmiyor. Sanki pamuk onu emiyormuş da ürün boşa gidiyormuş gibi hissediyorum. O yüzden ben böyle yüzüme döküp ondan sonra elimle dağıtmayı tercih ediyorum bu üründe. Ve kullanmaya başladığımdan beri de gerçekten güzel böyle nemlilik, parlaklık verdiğini hissettim. Akşamları ben bu rutini uyguluyorum bu arada. Hani gündüzleri sadece yüzümü normal suyla yıkadıktan sonra şu serumu sürüp üzerine de güneş kremimi sürüp çıkıyorum. Rice Toner bu arada çok iyi. Bakın. Yani nasıl gözüktüğümü inanın bilmiyorum ama cildim şu ana kadar hiç olmadığı derece iyi diyebilirim. Ben bu Rice Toner'i çok beğendim. Kesinlikle büyük boyunu da almayı istiyorum. Bakalım bu şişe <laughs> bitene kadar yüzümde ne gibi değişiklikler olacak? Ben renk eşitleme konusunda da yardımcı olacağını düşünüyorum. Numbuzin markasının bu serumunu aldım. Bu serumun içeriği çok geniş. Yani hem C vitamini var, hem vitamin ağacı diye bahsettikleri bir ağaç var. Ay çok sıktım. <laughs> Normalde bir pompası böyle benim bütün yüzüme yetiyor. Şöyle hatta ziyan etmeyelim.
Direkt yüzümün altlarına süreyim, makyaj olmayan kısımlarına. Özellikle o yıkama jelinden sonraki gerginlik hissini almada birebir gerçekten. Hemen yüzümü kuruladıktan sonra buna geçiyorum. İçinde vitamin ağacı özü, C vitamini, niasinamid, pantenol bunlar var. Leke karşıtı bir bakım olduğunu söylüyor. Yani aslında ben şimdiden cilt tonumda bazı eşitlenmeler olduğunu fark ettim gibi. Öyle hissediyorum. Henüz daha bir hafta oldu ama ben bu üründen memnun kalacağımı hissediyorum. Severek de kullanmaya başladım. Boyutu da bayağı büyük. Bu ürün elli milim, otuz milimlik serumlara göre çok daha uzun süre gidecektir. Ben böyle aşırı aşırı fazla serumlar sürmeyi sevmiyorum yüzüme. Hani C vitamini, niasinamid, işte H A, B H A gibi içerikleri üst üste sürmeyi sevmediğim için çoğu böyle benim cildime yararlı olabileceğini düşündüğüm içerikleri tek bir şişede olduğu bir serum almayı tercih ettim. Bence karışık böyle kokteyl gibi bir şey, cildime de iyi geldiğini düşünüyorum. Kullanmaya devam edeceğim o yüzden. Nemlendiricim var. O da yine I Am From markasının bir nemlendiricisi. Meyan köklü bir nemlendirici bu. Yine ben küçük boyunu almayı tercih ettim. otuz milim. Calming Cream diyor aynı zamanda. Cildi yatıştırmaya da yardımcı olduğunu söylüyor. Ben nemlendiriciyi çok beğendim ya. Olaysı resmen. Zaten çok incecik bir yapısı var. Bir de yüzüme o kadar serumdur, toniktir uyguladıktan sonra zaten ufak bir nemlilik kalmış oluyor. Bu nemlendiriciyi o yüzden çok az sıkıyorum elime. Ve hemen yüzüme şöyle şöyle tampon hareketlerle yediriyorum. Ben bıraktığı hissi çok beğendim. Asla yağlandırmıyor, yeni sivilce üretmiyor ve hatta dediğim gibi buradaki büyük sivilcem benim çok kısa bir sürede geçti. Hangi ürün buna sebep oldu bilmiyorum. O yüzden hepsini kullanmaya devam edeceğim. Çok memnun kaldıklarım arasında hatta belki büyük boyunu da sipariş ederim. Önce bir bitene kadar kullanayım. Ara ara yorumlarımı da güncellerim. Jumiso markasının bu güneş kremini aldım. Yine çok yüksek faktörlü bir koruma sağlıyor. S P F elli, bambu sapı özü ve niasinamid varmış içinde. Güneş kremi zaten çok önemli. Herkes için böyledir diye düşünüyorum. Bu markaya bir şans vermek istedim. Çünkü güneş kremlerini çok övüyorlardı. Çok aşırı kolay dağılıyor. Hiç kokusu yok. Rahatsız etmiyor. Yumuşacık böyle nemli bir his bırakıyor. Bugünkü videoya hazırlanırken de bu güneş kremini sürdüm zaten. Yağlılık hissi bırakmıyor. Güneş kreminden de gayet memnunum. Korumasından da gayet memnunum. Korendy'de böyle sold out olarak görebiliyoruz çoğu şeyi. Aslında merak ettiğim daha fazla ürün vardı. Ama yavaş yavaş ihtiyaçlarım doğrultusunda cilt bakım rutinimi genişletebilirim diye düşünüyorum. Şu anda çok böyle basic bir rutin oluşturdum.
Çift aşamalı temizliğimi yapıyorum. Tonik, bir serum, nemlendirici bitti. Benim için zaten ne kadar az ürün o kadar çok etki demek. Ürünleri kullanmaya devam edeceğim. Şu anda ilk izlenimlerim gayet olumlu hepsi için. Sadece bu yıkama jeli cildi birazcık kurutuyor. Ama dediğim gibi benim için sorun değil. Çünkü zaten sonrasında nemlendirmemi güzel yapıyorum. Bir de bu temizleme yağı gözleri yakıyor. Ama gözleri yakmayan bir temizleme yağı var mı? Ben henüz bulamadım. O yüzden bu da benim için sorun değil. Yine kullanmaya devam edeceğim. Bu rutinimi her gün uyguluyorum. Bakalım cildimde ne gibi değişiklikler olacak. Özellikle şu siyah noktalar ve gözenek görünümü için daha farklı ürünler bulursam onları da alırım. Size deneyimlerimi aktarırım. Benim Kore kozmetik alışverişim bu kadardı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Lütfen siz de denememi istediğiniz ürünler varsa, merak ettiğiniz başka ürünler varsa ya da bu göstermiş olduğum ürünlerden sizin kullandıklarınız varsa aşağıya yorum olarak yazın. Düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.